Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle güne kırmızı karakterimi hazırlamakla başlıyorum. Hemen karakter hazırlama yerine giriyorum. Ve kıpkırmızı bir karakter hazırlıyorum. Kırmızı saçlı, kırmızı kıyafetli falan filan işte. Bu karakteri kırmızıya çevir, ne olmuş bu da ya. Ten rengi normal olacak yine. Şunu normal yapalım. Kırmızı, wow. Koyu bir tonu, bayağı bordo hatta olsa çok iyi olur da. Evet, bakalım. Hmm, bu da güzelmiş. Bunu beğendim. Gözü veya şöyle daha güzel. Bakın çok güzel. Bunu daha küçük mü olsa acaba? Kırmızı. <laughs> Kırmızı çok iyi ya. Ama bu olabilir ama tatlı. Ya tatlı da bilmiyorum. Çok uygun. En sondaki iyiydi neyse. Yanlış. Kırmızı mı? Yok. Kırmızı değil, daha çok pembe gibi. Kırmızı değil, pembe. Hmm. Hmm, çok tatlı. Bu da varmış. Daha tatlı. Pembe olsaydı şunu giyerdim. Kırmızı başka bir şey yok mu ya? <laughs> Arkadaşlar hazırız şey. Nereden giymiştim? Şuradan giymiştim. Evet şu. Neyse kırmızı gibi zaten. Gözlük kırmızı yok. Şapkaya bakalım. Şuradan. Hmm. Hediyeci. Güzel. Buradan bakalım. Burada da yok. Kırmızı bir şey yok mu? Evet. Bakalım. Aa, ay yeni yılı temalı. Çok iyi. Neyse onu da takmayacağım. Vazgeçtim şu an. Neyse arkadaşlar, evet güzelmiş ha. Bu var. Hmm. <laughs> Kel, Keloğlan. E tamam, kırmızı karakterimiz hazır arkadaşlar. Şimdi e, bir yerlere gideceğiz ve bir günümüzü kırmızı olarak geçireceğiz. Ben günlük hayatımda ne yapıyorsam onları kırmızı bir şekilde yapacağım. Gerçi günlük hayatımda değil de insanların günlük hayatı. Ben sürekli okuldayım zaten. Okuldan eve gelince de öyle. Evet, şimdi ilk öncelikle alışverişe çıkalım bence. Sonra da kıyafet alışverişine çıkacağız. İlk önce evet normal alışverişe çıkalım. Alışveriş mağazasına gidelim. Gidelim. Ve geldik. Şimdi ben kendi karakterimi çıkarayım hemen. Yay! Ve bunları da eve yerleştirebiliyorum. Ha, alışverişimi bununla yapacağım. Bu bir kere kırmızı. Şimdi alalım kırmızı eşyalarımızı. Bakalım. Çekilir misiniz beyefendi? Aa, ilk yardım kiti. Çok iyi. Var mı içinde bir şey?
Açılmıyor herhalde. Sıkıntılı çantaya. Yani bir çekili... <gasps> Güzel şey çöpe attım ya. Uf, güzeldi bayağı. Neyse çöptü artık. Artık güzel değil. Neyse bu iğneyi koyalım. Buyurun beyefendi parası. Çek bakayım. Hı. Kırmızı blok alalım. Beğendim. Bakayım buradan alacağımız bir şey yok mu? Bu neymiş? Bardak. Kırmızı bardak. <laughs> Kırmızı parti şapkası falan. Hmm, verir misin? Allah'ım ya. Tarak, kırmızı tarak, kıpkırmızı, oha. Kırmızı cüzdan, teşekkürler hanımefendi. Aa! <coughs> Evde domates eksikti. Aa, domates. Aa, arkadaşlar ama ne kadar tatlı oldu. Domates tohumu alalım. Oo, ekme ekme. Hop, ne yapıyorsun? Vay vay, çilekli süt. Yerim ya. Of, kıyamam. Kıyamam yalnız. Evet, alayım ben şu sosu. Buna koyuluyor mu? Koyulmuyor. Verir misin çantamı? Tamam, ben gidiyorum arkadaşlar. Aa, çok güzel. Şimdi ilk öncelikle kırmızı alışverişimizi yaptık gördüğünüz gibi alışveriş mağazasından. Ve kuaför! Kuaföre gidelim arkadaşlar. Bakalım kırmızı saçımızı kestirelim ve kırmızı şeyleri kullanmak zorundayız. Geliyorum hemen. Evet. Ben çıkana kadar şunlar şurada kalabilir mi acaba? Ay, teşekkür ederim. Buyurun size vereyim. Sizde kalsın lütfen. İyi sahip çıkın hanımefendi. Şunu şuraya koyayım. Hı. Ee, sepetime de koyarsanız ha, iyi sahip çıkın, tamam mı? Şunu şuraya bıraktım. <clears throat> Hanımefendi sıra bende. Sizde mi hanımefendi? Özür dilerim Allah'ım ya. Neyse saçımı boyatacağım ya. Karar verdim. Merhaba, ben saçımı kırmızıya boyatmak istiyorum. Geçeyim mi? Tamam, geçtim. Şampuanlayacak mısınız? Okey. Tarayın. Açacak mısınız saçımı? Tamam, açın saçımı. Açın saçımı. Bir saniye çekil. Açın saçımı. Ha, şu an açtı. Evet. Bakın. Açın saçımı, evet. Ay, gülü bana mı hediye ettiniz? Teşekkür ederim. Evet, şimdi saçımı iyice koyu kırmızıya boyatmak istiyorum. Tamam, yıkayın. Tarayın falan filan işte, ne yapıyorsanız yapın. Ve Boya, boyadınız mı? Bakayım. Resmen yeni, resmen gençleştim. Neyse saçımı da model yaptırmak istiyorum. Ha, tabii ama kıyafetimi çıkaramam. Mavi giyemem. Aa, evet bu olur. Bunu giyebilirim. Bu ne ya? <laughs> Neyse kendi kıyafetim şurada kalsın. Alırım çıkışta beyefendi. Şurada kalsın. Heh. Aa, bu olabilir. Deneyelim. Çok tatlı oldu. Salık da olabilirdi aslında. Güzel bir saç modeli bulamazsak eğer. Buna bakalım. Ay, yok, fazla kötü oldu. Aa, kestirmek istemiyorum saçımı daha. <laughs> Şu üstte de vardı aslında. Nasıldı? Heh, bunu yapalım. Vay, bu da tatlı görünüyor. Şu nasıl? Bu da güzel. Bunu yapalım. <laughs> Çok güzel oldu. Dur ama az önceki daha iyiydi. Ha şu. Tamam, bu iyi. Teşekkür ederim. Bu çok masum oldu. Şimdi bunu buraya bıraktım. İyi günler. İyi günler. <laughs> Alayım ben. Teşekkürler sepetine sahip çıktığınız için. Evet, şimdi hediye dükkanına giriyorum. Burada aşırı tatlı şeyler varmış. Ben bunu niye eve götürmedim bilmiyorum. Şunu koy. Heh. Neyse eve götürürüm. Nerede benim güzeller güzeli karakterim? Ha, gel bakayım. Sen karakterli bir insan ol, tamam mı? Kimseye üzme. Evet, şimdi e, altın kutuda taşıyamam sanırım. Şey, e, kırmızı kutusu olan var mı? Aslında şu kırmızı bir kutu. Ama bu bayağı bir şey yani. Her şey mavide alırız direkt bunu. Kutuyu değiştirmek şartıyla tabii. Yani şunlar da olur. Tamam, bu kutular da olur ya. Astronot kıyafetini çıkarırsak bence bir sıkıntı yok. Hayır ya, kırmızı, evet bakalım. Kırmızı bu var. Ay, ay çok güzel. <laughs> Aşırı tatlı. Çilek kız olduk. Bunu da alalım. Bu ne bilmiyorum. <gasps> Ha, bu ne? Oha, çok iyi. Nasıl çıkarıyoruz? Çıkaramıyoruz. Neyse, böyle kaldı bu karakter ya. Cadı çok iyi bu arada, cadı kostümü. Ha, başka bir aksesuar takınca değiştirebiliyor muyuz? Yok. Ben değiştirmek istiyorum lütfen. Neyse arkadaşlar ya, of, değiştiremiyorum. Neyse bu şapkaya dolaşacağım bundan sonra. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum kendinize. İyi bakın. Hoşçakalın.